Rusya, Kuzey Kore İttifakı Ukrayna'yı vuruyor. Dünya savaşa hazır mı? Kuzey Kore ve Rusya arasındaki askeri işbirliği her geçen gün derinleşiyor. Ukrayna Savaşı devam ederken Rusya, Kuzey Kore ile askeri anlaşma imzaladı. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in arasında kapsamlı stratejik ortaklık anlaşmasıyla birlikte Ukrayna'daki savaşa Kuzey Kore desteği de başladı. Dünya kamuoyu bu ilişkiyi yakından takip ederken Wall Street Journal, W gazetesinin haberinde Kuzey Kore ile Rusya arasındaki sınır kapısında demiryolu trafiğini gösteren uydu görüntüleri paylaşıldı. Sevkiyatlar 3 kat arttı. İki ülke arasındaki demiryolu trafiğinin arttığı öne sürülen haberde Pyongyang'dan Rusya'ya gönderilen mühimmat, yüklü vagonların sayısının Eylül 2023'e kıyasla 3 katına çıktığı iddia edildi. Haberde Pyongyang yönetiminin başlangıçta Rusya'ya eski mühimmat gönderirken şimdi daha yeni ve modernize edilmiş mühimmat sağladığı ileri sürüldü. Güney Koreli yetkililer, Kuzey Kore'deki yaklaşık 200 silah fabrikasının tam kapasiteyle çalıştığını ve Rusya'nın Pyongyang'ın silah üretimini desteklemek için petrol ve ekipman yardımında bulunduğunu belirtti. Kuzey Kore'den Rusya'ya destek. Ukraynalı subay Andriy Kovalenko, WSJ'ye verdiği demeçte Rusya'nın ülkesine karşı kullandığı top ve havan mermilerinin %60'ının Kuzey Kore'den geldiğini söyledi. Amerikalı ve Güney Koreli yetkililer de Kuzey Kore'nin Rusya'ya içerisinde Hwasong-11 tipi balistik füzelerin de bulunduğu yaklaşık 20 bin konteyner mühimmat gönderdiğini öne sürdü. Güney Koreli araştırmacı Olena Guseinova, Kuzey Kore'nin Ukrayna Savaşı'nın başlamasından bu yana Rusya'dan yaklaşık 5,5 milyar dolar kazanç sağlamış olabileceğini ifade etti. İki ülke arasında anlaşma. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Haziran'da Kuzey Kore'ye resmi ziyarette bulunmuş, taraflar arasında kapsamlı stratejik ortaklık anlaşması imzalanmıştı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, 25 Ekim'deki açıklamasında Rusya'nın Kuzey Kore askerlerini ilk muharebe bölgelerine 27-28 Ekim'de konuşturacağını öğrendiklerini duyurmuştu. ABD, Rusya'da yaklaşık 10 bin Kuzey Kore askerinin bulunduğunu ve 8 bininin Ukrayna sınırına yakın Kursk bölgesinde konuşlandırıldığını açıklamıştı.